Hoş geldiniz başkomiserim. Sağ olun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox'un yeni bölümünü çekiyorum. Hadi isterseniz başlayalım.
Kendini terk eden sözlüsü
Bu kararı almak zorundayız.
sokakına getirmiş.
Ne diyorsun sen ya? Vallahi delirdim bu hafta. Diyorum ki neydi ya?
Eğer hemen gelmezse
Ha, Gaz Gazze'deki düşmanları ay ay unuttum ne diyeceğimi. Amerika İsrail'e uyup Gazze'ye şey yapıyorlar. Saldırıyorlar. Orayı kurtarmamız gerekiyor. Tamam, varım. Zaten tırımız da var. beş saate varırız. Çünkü tırla gideceğiz. beş saat sonra. Ah, sonunda geldik. Hadi gidelim bari. Hop. Giriş yasak. Eyvah. Silahlı adam. Kardeş.
Başkomiserim.
Giriş yasak diyorum. Duymuyor musun? Ha? Bastım gaza. Aa, ne yapıyorsun? Aa. Aa, eziyor. Aa. Aa, ayağım acıyor. Allah, Allah, Allah. Eyvah. <laughs> Aa, acıyor. Dur, dur, dur. Tamam. Bunlar da kim böyle? Hemen saldıralım.
Cenaze seni en transizyonda indireceğim cehennemin dibine.
Başkomiserim, adam eğer dediği gibi otobüsü hareket ettirirse bir daha içindeki rehinelere bir zarar vermeden bunu durdurmamız imkansız olabilir. Yani ne yapıyorsak şu an yapalım. Otobüs dururken yapalım.
Hayır, ateş ediyor. Aa! Tüt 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 tüt. Aa! Oo, yanıyoruz. Aa, çok sıcak. Eyvah. Kalk havaya. Hmm, yanıyoruz. Hmm. Aa, ne oluyor? Bu kadar şeye rağmen hayatta kaldık. Aa. Bit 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 bit. Tamam, artık ölüleri taşımak zamanı. Hadi kontrol edeyim.
Yani hani Alparslan'la yani bu ailede barışalım gibi
Didin. Bu yaşıyor. Aa, e, ne yapıyorsun? Gel buraya.
Sen şimdi
Huh. Huh.
senin abin öldü, ötekinin karısı öldü, Yavuz'un babası öldü. Mevzuları ya şimdi kapatalım
Huh. İyi misiniz beyler? Uh.
yoksa bu taziye döneminde
Tamam.
Şunu söyleyeyim.
İyiyiz, iyiyiz.
Sorun vereceğim dedi. Hızır Reis yoksa mani
Arkadaşlar benim belim büküldü.
Anası ölmüş, anası. Ne işte? Yani zaten senin Yani gelsin lütfen desin ki eğer alamıyorum bir de yeğenim ölmesin.
Ben burada kalacağım. Arkadaşlar benim de belim şey oldu. Of.
Altı
Ben gideyim en iyisi.
Yani sonuçta amacını ve biz de anlarız.
Ha, birini kaybettik.
Ki
Ejder meyvesini kaybettik. Evet, vurmuşlar.
seni Cihan'ı da okumaz, Cihan'ı da okumaz, kardeşin sen.
Ama biz iyiyiz.
Onuralp ezan okunuyor.
Ama kaç yaşında adam?
Tamam.
Bunu zaten daha yeni
Oh.
Yani hayatında bir kere
öğrendik tarafından bir
Oradalar.
yapıyorsun bir tane.
Teşkilat beraber birbirlerine sarılıp
Ay kaçın.
Sıkın diyorlar.
ağlayacaklar.
Tele
Kaç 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 kaç.
Öyle söylüyorsun.
Tele sıkın diyor.
Sen belediye bizden daha iyi biliyorsun.
Siz istediğiniz kadar kaçın.
Tele sıkın tele.
Konuya nasıl girilir, nasıl hepimizden daha iyi biliyorsun. Yoksa
Bak burada.
yani senin söylediğin gururunu daha iyi
Geliyorum. Hatta şu bombayı atayım size.
Hadi bir el oynayacağız, yatacağız.
Aa, kaçın.
Yani iş bunun iş. İster
Oh.
dostum.
Benim telefon nerede? Şarjı yoksa şarja koyayım bari.
Ay, ay, o neydi?
Allah bilirsin.
Oh, oh,
Nerede?
oh. Sonunda kaçtık.
Sence bu gelinlik nasıl Emine abla?
Melon nerede?
Çok güzelmiş.
Sen şu dergiyle gazeteyle kitapla dayak yedin mi? Bak kalkıp kırmızıdan düştüysen sana Müslüman kırk günde hazmedemezsin.
Neyse düzeltirim.
Deli kanı dedim.
Amca kendim için bakmıyorum.
Buradayım, buradayım.
Ebru abla için bakıyorum.
Bam, bum, bum. Bam, bam, bam.
Abla,
Bam, bam, bam.
Yukarı ödüyoruz evladım.
Oh.
Gel dur yanıma böyle.
Aylardır Bir transfer acaba
Hmm, gelin
Gel bak.
gelecek mi, gelmeyecek mi?
buraya.
Galatasaray Okan Victor Osimhen
Oynamayalım diyorum. Geç mi saat on bir yatalım.
Ama.
transferi konuştu değerli izleyenler.
Yarın oynarız.
Brezilyalı çalıştırıcı Nijeryalı Yıldız'ın transferinde yaklaştığını söyledi.
Of, vallahi çok kötü oldu.
Detayları alalım.
Ben böyle olmayı hiç sevmedim ya. Şunu düzeltin.
Hı. Ne dedik, ne konuştuk?
Böyle durmayı hiç sevmiyorum.
Onda yatacağız dedik. Saat on bir oldu. Beni de
Diyor. İlk antrenmanlar e, iyi bir şekilde, toplu oyunlarda iyi bir şekilde döndü.
Oh, sonunda düzelecek.
Ama fiziksel olarak onu geliştirmemiz gerekiyor.
Değil mi? Antrenman. Ay.
Zaniolo'nun e, tabii ki o da bizim oyuncumuz.
Aa, Trump geliyor. Oh my god, oh my god. Gel buraya, gel buraya. Ha ha ha, vuramadı. Gel buraya. Aa, vuramadın. O. Vuracağım seni daha. Pis Trump. Hak ettin bunları. Oh. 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 Oh, bana hiçbir şey olmadı. Galiba kimse beni bir şey yapmayacak bize. Hadi gidip şeye bakalım. Melon'a, Melon'a bakalım. Ay konuşamadım. Oh. Ah.
Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turundaki muhtemel rakibi de belli oldu. Siyah beyazlar Shakhtar Donetsk'i elemesi halinde Rangers Panathinaikos eşleşmesinin kaybedeni
Sen de Apple'a bak.
UEFA Avrupa Ligi'nde üçüncü eleme turu kurası İsviçre'nin Nyon kentinde bulunan UEFA merkezinde çekildi. Beşiktaş'ın muhtemel rakibi belli oldu. Siyah beyazlar Shakhtar Donetsk'i geçmesi halinde Rangers Panathinaikos eşleşmesinin kaybedeniyle karşılaşacak.
Onu şey yaparsam iyileşmesi gerekiyor.
yedi Ağustos'ta deplasmanda, rövanş mücadelesini ise on dört Ağustos'ta İstanbul'da oynayacak.
Ah. İyileştik ve kazandık.
Donetsk'i elemesi durumunda yoluna devam edecek.
Ama bizi kim alacak?
Siyah beyazların
Ben otobüsle gidip arabayı alacağım.
turundaki muhtemel rakibi belirlendi. Beşiktaş, İrlanda'nın Saint Patrick's takımıyla Estonya'nın sonuncu takımı arasında geçen ekiple karşı karşıya gelecek.
Dikkat et. Tamam gideceğim, alacağım.
Temsilcimiz
Hadi gidelim. Şimdi siz görürsünüz. Gideyim mi? Git git.
Biliyor musun, bir ara gözlük almayı düşünüyorum. Çünkü çok kötü görüyorum ya. Gerçekten çok kötü görüyorum. Hmm. O ne öyle? Göremedim. Frene basacağım. Allah. Kaza yaptık. Gelin buraya. Oh, acıdı. Siz gelin. Hey, bırak bizi. Bas gaza kanka. Aa, dur, beni ezdi. Oh. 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 Aa, düşüyoruz.
Onuralp.
Hop. Geri geldim. Durun. Dursanıza. Frene bas, frene. O kaza yaptık.
Şaşar böyle şey gelsin. Gördün mü? On bir kere.
Bomba aktifleş aktifleşiyor. Bomba aktifleş ak, ak, bomba aktifleş aktifleşiyor. Bomba aktifleş aktif be yeter ya. Bomba aktifleştiriliyor. Aktifleştiriliyor. Aktifleşsene. Aktif. Aktif. Hı, şimdi aktifleşti.
Ben tek taş bekliyorum tamam. Baksana tek taş bekliyorum. Bir tane aldım.
Ne? Okey mi vardı?
Evet. Okey alacağım bir tane.
Al şunu. Al, yanıyoruz. Yanıyoruz. Aa, gelmeyi başardık. Amerika'yı yok ettik. Ben de buradayım. Hala bu yaşıyor. Pis Donald. Pis Donald. Donald yiyeceğime seni yiyeceğim. Neyse ya, ben basıp gidiyorum buradan ya. Bıktım artık hepinizden. Bıktım artık senden Amerika. Bye bye dünya.